Burada Fatih Kafalı Kafalı Harita. Arkadaşlar Derinkuyu bölgesindeyiz. Burada bir yapı izni olacakmış. Kot alınıyor. Arazinin işaretlemesini yapıyor Fatih şu an. Şöyle bayağı geniş bir alan. Şu karşıda hemen Derinkuyu yeraltı şehri var. Şurada sonradan kiliseden camiye dönüştürülen bir yapı var. Haritalama işlemi nasıl yapılıyor derseniz bu videoyu izleyin. Biz de pazar günü çıktık. Fatih ile dedik ki hadi gezelim. Hem vakit geçirelim hem de dedik senin işe dahil olalım. Biraz kaldırımın üstüne doğru da herhalde noktalar çıkıyor. Şu an yükseklik mi alıyorsun? Fatih çok hızlı hareket ediyor.
Burada bizim işte şu babadan kalma bir yer, miras bir yer.
Doğukan. Ali Bey nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyi.
Çek kamerayı arkadaş, çek.
Sen ne iş yapıyorsun abi? Bir selam ver. <laughs>
Selamünaleyküm. Ben çiftçilikten iflas ettim. Emekli oldum, bıraktım. Şu anda burada işte ufak bir dükkanım var. Fasulye nohut işi yaparım.
Hububat mı diyorlar abi ona?
Yok, bakliyat, bakliyat.
Hububat, bakliyat ha.
Hububat, buğday çeşitleri.
Buğday, kabak çekirdeği falan onlar ona giriyor.
Var. Gelin biraz çay içelim. Hemen yapayım. Ketilde yapacağım.
Vallahi gidelim şimdi.
Bak gel ya, gel.
Başka yerde bekleyen de var.
Gel ya, hemen plastik bardak var. Hemen yaparım. Ayakta ne için ya?
İsim neydi abi senin?
Benim ismim Salim Kızıltepe.
Salim Kızıltepe.
Derinkuyu'nun öz ve öz Türk oğlu Türk evladıyım.
Durun arkadaş, size ben bir tane hemen yapayım.
Vallahi hiç uğraşma.
Hiç zahmet etme abi.
Şimdi gidiyor zaten.
Vallahi zahmet etme.
Arkadaşın işi de bitti.
Bitti mi?
He bitti.
Bitti bitti şey. Hiç zahmet etme abi ya.
Hiç zahmet etme, iş kadar oldu.
Ya nasip değilmiş yani.
Allah razı olsun.
Bir dahaki sefere
İnşallah.
İnşallah.
yazın gelin bak, burada kavun karpuz satarım size, satayım.
Bir dahaki denk geldiğimizde sözümüz olsun.
Yazın gelin.
Ben seni paylaşacağım abi YouTube'da.
Öyle mi?
Aynen. <laughs> Tamam.
Paylaş paylaş. Paylaş.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüm. Memnun oldum.